Orhan Uğuroğlu, Yeni Çağ Gazetesi. Yüzyılın dev yalanı ve müthiş çalımı. Eski MİT Başkanı, halen Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, sıra dışı AKP'li Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı yüzyılın dev yalanını ortaya çıkartarak siyaseten feci şekilde gömdü. Türkiye'nin ilk yerli ve milli uçağı projesi 2010'da başladı ve Savunma Sanayi Başkanlığı'yla TUSAŞ arasında 5 Ağustos 2016'da imzalandı. Cumhurbaşkanlığı seçimi öncesi ilk prototip Kaan 18 Mart 2023'te pistte taksi testleri yaptı. MHP'ye de seçim için asisti yapmak amacıyla 1 Mayıs 2023'te Erdoğan dedi ki, Kaan ismini Devlet Bey koydu. Erdoğan da 14-28 Mayıs'ta Cumhurbaşkanı seçildi. Yerli ve milli savaş uçağımızı 21 Şubat 2024'te uçtu. Çok sevindik, havalara uçtuk ve ilk yerli ve milli uçaklarımıza kavuştuk. Aradan 5 yıl geçti ve Dışişleri Bakanı Hakan Fidan dedi ki, Türkiye'nin yerli imkanlarla ürettiği 5. nesil Kaan savaş uçağı için tedarik edilecek motorların lisanslarının ABD tarafından durduruldu. Lisansların çıkarılıp motorların gelmesi lazım ki Kaanların üretimi başlayabilsin. Öğrendik ki 5. yeni nesil Kaan adlı yerli ve milli ilk savaş uçağımız F-16 savaş uçaklarının eski teknoloji motorlarıyla uçuruldu. Türk milleti de yerli ve milli masalıyla mışıl mışıl uyutuldu. Doğan görünümlü Şahin otomobilleri gibi oldu. Yüzyılın dev yalanıyla kandırıldı. Devlet Bahçeli'yi bilmem ama muhalefet de Türk milleti de Kaan savaş uçağının F-16 motoruyla uçtuğunu ve lisans sorunu olduğunu bilmiyordu ki. Amerika'nın 2019 yılından bu yana Türkiye'ye uyguladığı CAATSA yaptırımlarını Cumhurbaşkanı Erdoğan da Türk milleti de biliyordu. Peki neden Türk milletinden gerçek saklandı? 11 Haziran 2025'te Cumhurbaşkanı Erdoğan açıkladı. 48 adet Kaan Türkiye'de üretilecek, Endonezya'ya ihraç edilecek. Anadolu Ajansı'nın haberine göre İspanya, Malezya, Çin, Japonya, Kuveyt, Katar, Azerbaycan, Belçika, İtalya, Almanya, Fransa, Bulgaristan, İngiltere, Polonya medyası bu başarıya geniş yer verdi. Türk medyası tarihi anlaşma dedi. Haberlerde sözleşme bedelinin 10 milyar dolardan fazla olduğu, 48 uçağın TF-35.000 motorlarıyla 2034'e kadar teslim edileceği yer aldı. Soruyorum, TF-35.000 motorları hangi lisansla üretilecek? Amerika lisans vermezse anlaşılan Erdoğan iktidarı dünyaya karşı yerin dibine girecek.
Erdoğan Heybeliada Ruhban Okulu'nu açar, Trump F-35 ve F-16 verir de Kaan motorlarına lisans vermezse ne olacak? Yerli ve milli savaş uçağı hayallerimiz. Almanya motor vermediği için tank var motor yok hale geldi. Geldi ya Erdoğan. Büyük Orta Doğu Projesi eş başkanı Erdoğan sakın ha Trump iltifatlarına kanarak Kaan projesini rafa kaldırma. Trump'a gelince kameralar önünde Hakan Fidan'a, Yaşar Güler'e, Alparslan Bayraktar ve İbrahim Kalın'a şöyle iltifat etti. Hepsi çok zeki, onları kimse benden iyi tanımaz. Dört kafadar çok mutlu oldular, havalara uçtular. Bakalım Trump sözlerini tutacak, bizimkilerin ayakları yere değecek mi? Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Amerikan diplomalı ve tescilli zeki adam Fidan, Almanya'da NATO'nun süratli reaksiyon kolordusu karargahında görevindeyken 3 yılda uzaktan Amerikan Maryland Üniversitesi mezunu olmuş, diplomayı boş verin, asıl siyasi sorun şu. Sırdaşı Hakan Fidan 100 yılın dev yalanını ortaya çıkartarak Erdoğan'ı siyaset tarihinde feci şekilde neden gömdü? Hem de Trump zirvesinden zaferle dönen Erdoğan'a bu siyasi çalımı neden attı? Zeki adamın tek nedeni olabilir. Erdoğan'dan sonra Cumhurbaşkanı olmak.